Merhaba Koç burçları. Mart 2025, sizler için büyük değişimlerin ve fırsatların kapıda olduğu bir ay olacak. Bu dönemde hayatınızın her alanında önemli gelişmeler yaşanacak ve yıldızlar size destek olacak. Aşk hayatınızdan kariyerinize, sağlığınızdan finansal durumunuza kadar her konuda olumlu etkiler altında olacaksınız. Gelin, Mart ayının büyülü enerjilerini birlikte keşfedelim ve bu dönemi nasıl en verimli şekilde geçirebileceğinizi detaylıca inceleyelim. Öncelikle, aşk hayatınızla başlayalım. Mart ayının başından itibaren Venüs'ün etkisiyle romantik ilişkilerinizde heyecanlı ve tutkulu bir dönem başlıyor. 10 Mart'ta Venüs'ün Koç burcuna geçişiyle birlikte, aşk hayatınızda büyük bir canlanma yaşanacak. Bu dönem, ilişkilerdeki coşkunuzu ve tutkularınızı ön plana çıkaracak. Eğer bir ilişkiniz varsa, bu dönemde partnerinizle aranızdaki bağ daha da kuvvetlenecek. Karşılıklı güven ve sevgi artacak. Duygusal olarak derinleşeceksiniz. Partnerinizle birlikte yeni deneyimler yaşayabilir, romantik kaçamaklar planlayabilirsiniz. Bekarsanız, bu ay içinde hayatınıza yeni ve heyecan verici biri girebilir. Bu kişi, uzun süredir aradığınız o özel kişi olabilir. Romantizm ve duygusal yoğunluk, Mart ayının temel taşlarından olacak. Ayrıca, 21 Mart'ta gerçekleşecek olan Dolunay, ilişkilerinizde önemli kararlar almanızı sağlayabilir. Bu dönemde hislerinizi açıkça ifade etmeye çalışın. Dolunay enerjisi, gizli kalmış duyguları açığa çıkarabilir ve ilişkinizde yeni bir sayfa açmanıza yardımcı olabilir. Dolunay sırasında kendinizi daha hassas ve duygusal hissedebilirsiniz. Bu yüzden partnerinizle açık ve dürüst iletişim kurmak önemli olacak. Kariyerinize gelince, Mart 2025 sizin için birçok fırsatla dolu olacak. Güneşin enerjisi size cesaret ve kararlılık verecek. Özellikle 15 Mart'tan itibaren Merkür'ün Balık burcuna geçişiyle iş projelerinde yaratıcı fikirlerinizle öne çıkacaksınız. İş arkadaşlarınız ve üstleriniz, liderlik vasıflarınıza hayran kalacaklar. Sizden ilham alacaklar ve sizinle çalışmaktan büyük keyif alacaklar. 20 Mart'ta Güneş'in Koç burcuna geçişiyle birlikte enerjiniz ve motivasyonunuz artacak. Bu dönem, yeni projeler başlatmak ve mevcut projeleri ilerletmek için mükemmel bir zaman olacak. Ayın sonlarına doğru, beklenmedik bir terfi veya ödül sizi şaşırtabilir ve gururlandırabilir. İş hayatınızda büyük adımlar atmak için Mart ayını en iyi şekilde değerlendirin.
Ayrıca, 30 Mart'ta gerçekleşecek olan Mars-Jüpiter kavuşumu, kariyerinizde büyük bir sıçrama yapmanıza yardımcı olabilir. Bu dönemde yeni projelere başlamak ve mevcut projeleri ilerletmek için enerjinizi doğru kullanın. Mars-Jüpiter kavuşumu, iş yerinde daha fazla sorumluluk almanızı ve liderlik vasıflarınızı ortaya koymanızı sağlayacak. Sağlık konusuna gelecek olursak, bu ay sağlığınıza daha fazla özen göstermeniz gereken bir dönemdesiniz. 2 Mart'ta Balık burcunda gerçekleşecek olan yeni ay, sağlık konularına dikkat çekiyor. Enerjinizi yüksek tutmak için düzenli egzersiz yapmayı ve sağlıklı beslenmeyi ihmal etmeyin. Spor salonuna gitmek veya açık hava yürüyüşleri yapmak gibi aktiviteler size iyi gelecektir. Özellikle stres seviyenizi kontrol altına almak için meditasyon veya yoga gibi rahatlatıcı aktivitelerle meşgul olabilirsiniz. Bu dönemde, zihinsel ve fiziksel sağlığınızı dengelemek için doğada vakit geçirmek faydalı olabilir. 20 Mart'tan sonra, bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için vitamin ve minerallere ağırlık vermeniz faydalı olabilir. Bu şekilde, Mart ayını sağlık açısından da en iyi şekilde geçirebilirsiniz. Ayrıca, 25 Mart'ta gerçekleşecek olan Güneş-Plüton karesi, sağlığınıza daha fazla dikkat etmeniz gerektiğini hatırlatabilir. Bu dönemde vücudunuzun sinyallerine kulak verin ve gerektiğinde dinlenmeye özen gösterin. Beslenme alışkanlıklarınızı gözden geçirerek daha sağlıklı tercihler yapmaya çalışın. Mali açıdan Mart 2025 oldukça olumlu geçecek. Özellikle 5 Mart'tan itibaren Jüpiter'in destekleyici enerjisiyle beklenmedik gelir kaynakları ortaya çıkabilir. Uzun süredir beklediğiniz bir borç veya alacağın geri ödenmesi söz konusu olabilir. Ancak harcamalarınızı kontrol altında tutmakta fayda var. Bütçenizi gözden geçirerek gereksiz harcamalardan kaçınmanız faydalı olacaktır. Ayın ortasından itibaren yatırım fırsatlarıyla ilgilenebilirsiniz. Ancak dikkatli analizler yaparak adım atmanız önemli. Böylece finansal durumunuzu daha da güçlendirebilirsiniz. Ayrıca, 10 Mart'ta Mars'ın Oğlak Burcu'na geçişi, mali konularda daha disiplinli ve stratejik olmanızı sağlayacak. Bu dönemde, bütçenizi gözden geçirerek gereksiz harcamalardan kaçınmanızda fayda var. Mars'ın Oğlak Burcu'ndaki etkisi, mali konularda daha sabırlı ve kararlı olmanızı sağlayacak. Mart ayı boyunca karşınıza çıkan fırsatları değerlendirmek için cesur olun. Kişisel gelişiminize odaklanarak kendinize yeni hedefler belirleyin. Bu dönemde, kişisel gelişim kitapları okumak veya yeni bir hobi edinmek size iyi gelecektir. Sosyal çevrenizle olan ilişkilerinizi kuvvetlendirmek için zaman ayırın ve sevdiğiniz hobilerle vakit geçirerek ruhunuzu besleyin.
Arkadaşlarınızla ve ailenizle daha fazla vakit geçirme fırsatı bulacaksınız. Özellikle 12 Mart'ta Venüs ve Neptün'ün uyumlu açısı, sosyal ilişkilerinizde daha anlayışlı ve empatik olmanızı sağlayacak. Bu dönemde, sevdiklerinizle olan bağlarınızı kuvvetlendirmek için çeşitli etkinliklere katılabilir veya birlikte zaman geçirebilirsiniz. Ayrıca, 18 Mart'ta gerçekleşecek olan Mars-Plüton sekstili, sosyal çevrenizde liderlik vasıflarınızı ön plana çıkaracak. Organizasyonlar düzenleyerek veya grup projelerinde aktif rol alarak sosyal hayatınıza yeni bir dinamizm katabilirsiniz. Pozitif enerjiyle dolup taşacağınız bir dönem olacak. Hayatınızın her alanında başarılı olmak için yıldızların size sunduğu enerjiyi en iyi şekilde değerlendirin. Ayrıca, 28 Mart'ta gerçekleşecek olan Merkür-Neptün kavuşumu, içsel rehberliğinizi dinlemenize ve sezgilerinizi güçlendirmenize yardımcı olacak. Bu dönemde, ruhsal gelişiminize odaklanarak meditasyon yapabilir ve kişisel farkındalığınızı artırabilirsiniz. İçsel rehberliğinizi dinlemek, önemli kararlar almanızda size yol gösterecek. Bu dönemde, sezgilerinize güvenerek hareket etmek size büyük fayda sağlayacak. Unutmayın, bu ay boyunca karşınıza çıkan fırsatları değerlendirmek için cesur olun. Kişisel gelişiminize odaklanarak kendinize yeni hedefler belirleyin. Sosyal çevrenizle olan ilişkilerinizi kuvvetlendirmek için zaman ayırın ve sevdiğiniz hobilerle vakit geçirerek ruhunuzu besleyin. Pozitif enerjiyle dolup taşacağınız bir dönem olacak. Hayatınızın her alanında başarılı olmak için yıldızların size sunduğu enerjiyi en iyi şekilde değerlendirin.